Ay. Herkese merhaba arkadaşlar. Üstüm başım halimi görüyorsunuz şu an. Ipslığım. Bak. Umarım gözüküyordur yani ıslaklık. Sizin için çektiğim şeyler. Ama siz benim sizden değerimi bilemediniz. Free de vermeyeyim şimdi. Gerçi sevdiğim sevenim yok ama olsun. Ben terbiyeli bir çocuğum. Şunu da düzeltelim. Ay bir saniye dostlar. Tamam. Evet. Ay kameram yamuk ama umurumda değilsiniz şu an, kusura bakmayın. Videolarımı izleseydiniz doğru dürüst. Çünkü bu kanalımdaki son videolarım. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz ve iyi ki geldiniz. Bugün sizinle son videolarımdan olan birkaç videomu çekeceğim. Karşımda bakın bir kargo var. Bu kargo bana canım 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 biricik ablacığım Deniz abladan geldi. Seni çok seviyorum hayatım. Ee, bu kargo bana niye geldi? Şimdi size onu anlatayım. Ee, ben Amazon'dan Look bebeklerinden dördünü aldım. Sadece ikisi hariç söylemeyeceğim size. Merak edin. Ee, neyse benim arkadaşlar Yapı Kredi, e, Yapı Kredi, seni çok seviyorum Yapı Kredi. Nasıl anlatsam size? Şimdi ben banka kartı kullanıyorum. Yapı Kredi'yi aradım. Dedim ki bakın ben banka kartı kullanıyorum. Limit var mı? Limiti beş yüz lira diye biliyorum. Onlar da bana dedi ki hayır Melih Bey yok falan, alabilirsiniz. Sonra Amazon benim kargomu göndermeye çalıştı. Ve gönderemedi. Çünkü limit vardı ve parayı çekemedi arkadaşlar. O yüzden siparişlerim gecikecek şu an ama alacağım bir şekilde. Mutlu oldum değil mi bir anda? Ha, oğlum hepsini alacağım. Ondan sonra benim kargom dediğim gibi gelemedi. Sonra Deniz abla bu bebeği aldı arkadaşlar. Hangisini aldığını şimdi göstereceğim sizlere. Ve onu tanıtmam için size gönderdi. Benim bebeğim geldiği zaman da e, onu size göstermeyeceğim tabii çünkü şu an videosunu çekiyor oluyorum. Ama Deniz abla öyle bir paketlemiş ki ben bunu neresinden açacağım? Şimdi başlıktan da anlayacağınız gibi e, yanımda bir tane bebek var. Biraz sonra hangi bebek olduğunu anlayacaksınız. Yani arkadaşlar bana demişsiniz ki Melih abi niye bırakıyorsun YouTube'u? Tamam, gayet istediğim gibi çıkıyormuşum. Bana video çek, video çek diyorsunuz ama sizin için ne şartlar altında video çektiğimi şu an görüyorsunuz. Zaten benim hayatımda hiçbir zaman sevgimi verdiğim insanlar ya da şeyler e, Hak etmedi bu sevgiyi. Siz de hak etmediniz. Kusura bakmayın. O yüzden kendimi daha fazla yoramam. Çünkü şu an sizin için yani hasta olacağım belki. Hani benim zaten ürünüm hani aldım, parasını verdim, gelecek yani. Sizin için videosunu yapmaya çalışıyorum şu an, farkındaysanız, nasıl ıslandığımın da farkındasınız. Bu benim için o yüzden son şeydi arkadaşlar. Hani son taşıran damlaydı. Gerçekten bugün taştı her şey, zaten görmüşsünüzdür. Ay Deniz abla nasıl paketledim, ben bunu açmaya korkuyorum şu an. Yanımda iki bin yirmi bir Look bebeklerinden bir tanesi var. Sizin için bugün videosunu atacağım YouTube'a. Yani şimdi beni hani belki çok böyle agresif falan görüyorsunuz bazılarınız. Evet, öyleyim içten içe. Ama benim aslında özüm böyle çok tatlı, ponçik, insanları çok seven bir insan. Ama işte bunu herkes kötüye kullandığı için artık öyle değilim. Değilim arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Ay bunu nasıl paketledin ya? <laughs> Açamıyorum. Neyse, size şunu demeye çalışıyorum. Ben paketi açayım da geleyim. YouTube kanalıma veda ediyorum. Evet, çünkü sevgimi hiç kimse hak etmiyor. Hak etmiyorlar. E, o yüzden bu, e, bugün çekeceğim video, gelecek look bebeğimin videosu, diğer look bebeklerimin videosu ve koleksiyon videomu çekip kanalımı kapatacağım. Kapatmayacağım, videolarım kalacak. İstediğiniz zaman izlersiniz. Belki bir gün dönmek istersem başka içeriklerle kendim olarak dönerim. Oyuncakları ben sevmeye tabii ki devam edeceğim. Sizden ibaret değil çünkü oyuncak sevgim. Ee, ama emeğimin karşılığını alsaydım ben size çok güzel çekilişler, çok güzel videolar yapardım ama siz saçma sapan videolar izlemeyi tercih ediyorsunuz. Yani yaşınız küçük olduğu için bir şey söyleyemiyorum tabii ki, zevkler tartışılmaz ama Türkiye'de beklediğim gibi Barbie sevgisi yok, bunun farkındayım. Ee, yani yeni çıkan ürünlerde gençler çok kötü olduğu için hani ben de onları şey yapmak istemiyorum açıkçası, çekmek istemiyorum. Ay Deniz abla korkutuyorsun beni, nasıl açacağım ben bunu? Ya neyse, ben sana bunu başka bir kutuyla göndereyim en iyisi. Cidden açamıyorum şu an. Hmm. Şimdi başka bir şey var mı? Tamam, ben sana bunu daha güzel şekilde göndereceğim. Evet, yanında bakın ne var. Ay inanamıyorum, şu an heyecan bastı. Yanımda bir tane Barbie Look bebeği var arkadaşlar. Şimdi sizin için kamerayı ters çevireceğim ve bunun videosunu çekeceğiz. Ama her zamanki gibi ilk başta bir poz vereyim. Üstümü başımı düzelteyim. Şimdi insanlar diyecek ki bu çocuğun niye üstü memişleri falan gözüküyor. Saçlarım nasıl onu da bilmiyorum da açalım bakalım. Ah ah, İstanbul ağlıyor benim için.
Nasıl gözüktüğümü hiç bilmiyorum. Tamam. Şöyle bir poz verelim. Şunu bir temizleyeyim. Bugün sizlerle beraber Türkiye'de ilk defa gördüğünüz Barbie Look bebeğini açacağım. Hiç kimse açmadı. Kimse tanıtmadı. Ben her zaman biliyorsunuz aslında ilklerim. Ee, normalde sevgimi hak etseydiniz bütün bebekleri ben size tanıtırdım. Daha göstermediğim bir sürü koleksiyon bebeğim var aslında ama ama hak etmiyor kimse. Haha. Evet. Şimdi sizinle bunu açıyoruz. Deniz ablaya tekrar tekrar teşekkür... Ay yırtarım diye çok korkuyorum. Çok teşekkür ederim bana bunu tanıtmama izin verdiği için. Hadi açmadan şöyle göstereyim. Burada arkadaşlar look bebeklerimiz var. Ben hepsini aldım neredeyse. Hangilerini aldığımı söylemeyeceğim. Videoda size sürpriz olsun. Tabii son videolarımda. Ay çok korkuyorum. Bir şey olacak diye. Bu şekilde. Umarım görüyorsunuzdur. Aşırı yakışıklı bir bebek. Burada sertifikası var, standı var. Standını falan şey yapmak istemiyorum. Ee, ben paketini çok zorlamak istemiyorum açıkçası. Çünkü Deniz ablaya geri göndereceğim. Standını falan göstermek istemiyorum. Sonraki videolarımda gösteririm. Sizin için bebeğimi arkadaşlar özgür bırakıp tanıtacağım. Şimdi bebeği açsak mı diyeceğim de ay Deniz abla nasıl böyle paketleyebiliyorsun? Arkadaşlar Deniz abla bebeği normalde açtı bu arada. Ama benim için geri paketledi. Yani inanılmaz korkuyorum. Yani yeni alınmış gibi nasıl bu hale sokabiliyorsun sen ya? Videomun altı dakikası arkadaşlar kanalımı neden kapattığımla alakalı bir açıklamaydı. Ee, şu anda da videoyu görebiliyorsunuz. Bebeği direkt tanıtacağım. O yüzden videonun ilk kısmı öyle uzun sürdü. Bebeğimizi arkadaşlar görüyorsunuz. Yüzü bu şekilde. Sizin için göstereyim. Yüz kalıbı inanılmaz güzel. Ben bayıldım bayıldım. Şöyle görüyorsunuz. Saçları şu şekilde kazılı şekilde yapılmış. Bakın yumuşacık. Ama bunlara sakın su ya da kolonya tarzı şeyler değdirmeyin. Çıkıyorlar çünkü. Saçları inanılmaz güzel. Örgü. Yumuşacık bu arada. Ben çok beğendim ama ellemeyeceğim tabii ki de. Kendiminkini de ellemeyeceğim. Şöyle transparan bir tişörtü var. Kumaşına falan bayıldım. İnanılmaz güzel. Bakın içi gözüküyor şöyle. Cildi falan mükemmel arkadaşlar. Sonsuz hareket bebeği zaten görüyorsunuz. Şu şekilde. Ben çok beğendim kendisini. Umarım benimkisi de gelir artık. Ay korktum. Ayakkabıları klasik Ken ayakkabılarından biraz daha farklı bir şey bekleyebilirdim.
Standta görebilirsiniz. Yanında bir tane sertifikası var. Sertifika zaten çok da önemli değil benim için genelde. Şöyle. Kutumuz bu şekilde. Haha merhaba ben buradayım Mutant Meli. Burada Looks yazıyor. Burada Barbie Looks yazıyor. Burada modelin ne olduğunu söylüyor. Burada bebeklerimiz var. Şurada da stile, stil vermeye, poz vermeye, fotoğraf atmaya ve paylaşmaya hazırlar diyor. Bunları tamamen koleksiyoncular için yaptılar. Çünkü biz uzun zamandır böyle isteklerimizi belirtiyorduk ve bizi dinlediler sonra. Bu yüzden teşekkürler. Şimdi benim yanımda bir takım kendi kıyafetleri var. Bunları Deniz abla için aldım yanıma. Bana demişti ki ona lütfen kombin yap. O yüzden kombin yapacağız. Benim yanımda şöyle bir Ken şortum var. Ben pantolonu falan beğendim ama bence daha güzel olabilirdi her şey ya. Allah'ım çikolata gibi, ben çok beğendim bebeği. Görüyorsunuz sonsuz hareket kendisi. Ya kendileri niye bilmiyorum ama böyle bacakları falan aşırı gevşek oluyor bu arada. Ee, Deniz abla şunu çıkartmamı ister misin bilmiyorum. Yani bakın bebeklerin sorununu da göstermek istiyorum size burada. Problem bir. Şöyle çizikler var üstünde. Tam burada. Çoğunda varmış zaten bu. Bakın şurada da var. Durun netlesin. Görüyor musunuz çiziklerini? Yani mükemmel bebekler değil. Bunları bilmenizi istiyorum. O yüzden hani üzmeyin kendinizi. Yok alamadım falan diye. Harika bir bebek beklemiyoruz zaten artık Mattel'den biz. Ay ben bu transparanın üstünü çok beğendim. Hep giydiririm bebeklerime. Bence böyle de çok güzel oldu. Ayakkabılarını giydirelim. Şunu giydirmek istiyorum. Bakın kolları falan gevşek, görüyor musunuz? Bak. Deniz abla bunları bence sen de Amazon'a konuş bu arada. Bakın. Harika bebekler değiller arkadaşlar. Size bunları göstermek istiyorum. Elbette çok güzel tabii ki. Hani Deniz abla umarım kızmaz bana böyle konuştuğum için bu videoda ama ben size kusurlarını da göstermek istiyorum genelde bebeklerin. Çünkü e, bekleyiş içinde olanlar oluyor. Yani beklentiye girmeyin. Onu söylemeye çalışıyorum. Çok güzel bebekler değiller.
Ya, ya nasıl desem, çok güzeller ama e, çıkış hali kötü yani. Hani beklenti yaratıyorlar ama iyi yapamıyorlar demeye çalışıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Tamam, ilk başta şu montu giydirmek istedim. Şöyle.
Tam bir rapçi oldu şu an. Çok güzel. Amerikan rapçisi. Şöyle tabii biraz fazla bol oldu. Şöyle hafif üstünden çıkaralım düşsün falan. Şöyle. Şöyle bir tişörtüm var. Bence tenine çok güzel gider. Ay bunu çıkaramam ben ya. Arkadaşlar çıkartmayacağım üstünü. Çünkü bana ait değil. Gelin üstüne direkt giydirelim. Ne yapayım, korkuyorum, emanet. Atleti olsun o içinde. Atleti var çocuğumuzun. Şu pantolonum var. Bilmiyorum denesem mi? Bu da ikinci kombinimiz. Şöyle poz versin.
Şimdi bir de şöyle bir pantolonum var. Onu denemek istiyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bebeğimiz stil vermeye hazır. Gerçekten çok güzel, eklemli, ten rengi falan mükemmel. Yüzünü detaylı göstereyim. Ben dudağının şu şekilde olmasını sevmedim arkadaşlar. Dudağının ortasını boyamamışlar gibi duruyor. Evet arkadaşlar, umarım bebeğimi beğenmişsinizdir. Ben beğendim. Deniz ablaya tekrar teşekkür ediyorum size tanıtmama izin verdiği için. Videom bu şekildeydi. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videoma yorum atmayı unutmayın. Videomu arkadaşlarınızla paylaşırsanız mutlu olurum. Dediğim gibi bunlar son videolarım. Hepinizi seviyorum. Kocaman öpüyorum. Videoda şaka bir yana dediğim şeyleri çok ciddiye almayın. Sizi sevdiğimi unutmayın. Ee, tabii ki izlenmelerim iyi olsaydı ben devam etmek isterdim. Hani bazı arkadaşlarım üstüne alınıyor, üzülüyor dediklerimi. Arkadaşlar hani beni çok sevenlere tabii ki hiçbir şey söylemiyorum. Merak etmeyin. Görüşürüz. Bay bay.
All I know, loving you is a losing game. How many?